Şimdi İpek Hanım'la karşı karşıyayız. İpek Hanım, ne yapıyorsunuz?
İyiyim, geziniyorum işte, böcek arıyorum.
Arkadaşı da Gül Hanım. Pardon, Gülsen Hanım. Gülsen Hanım, siz ne düşünüyorsunuz? Gülsen Hanım kameralardan kaçıyor, eyvah. Evet, Gülsen Hanım. Gülsen Hanım. Aa, Gülsen Hanım makyaj yapmamış. Bıyıkları çıkmış. Gülsen Hanım'dan dönüyoruz. Beyaz Hanım. Siz konuşmak ister misiniz?
Hoş geldiniz. Ha, ne?
Bizle konuşmak ister misiniz?
Olur.
Tabii.
Yemek yiyordum.
<laughs> Buranın içinde yemek de neyse. Evet, ne düşünüyorsunuz? Karaağız'ın ablası da burada. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben solucan yiyorum ya. Bana bulaşmasanız, makyaj da yapmadım. Siz? Zeyha Hanım, size birisi soru soracakmış. Zeyha Hanım saklanıyor.
Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
Heh. İyiyim ya. Mağazada %50 indirim varmış, biliyor musun? Ben de alacağım. Çok güzel, çok.
Aa, İbi Bey, nasılsın İbi Bey?
İndirim, indirim, indirim.
İndirim, indirim, indirim.
Evet. Şimdi arkaya dönüyoruz. Evet, Kara Ağız bizi çağırıyor.